Arkadaşlar şu alanın tamamı ön beyin olmuş olacaktır. Bu yüzden en fazla alanı kim kaplar diye soracak olurlarsa cevabınız ön beyin olacaktır diyoruz.
Ön beyin.
Peki şimdi gelelim arkadaşlar. Gelelim beyin yarım kürelerimizi koruyan bu zarlarımıza. Şu tabloyu dün çizdik. O yüzden tekrar çizmenize zaten gerek yoktu. O yüzden onu alıyorum. Şimdi meningens zarları nelermiş? Bu meningens zarlarının görevleri neymiş? Ne işe yarıyormuş? Bir bakalım. Meningens zarları. Sevgili arkadaşlar, meningens zarlarımız üç tanedir. Dıştan içe doğru ya da içten dışa doğru sırasını bilmek zorundasın. Çünkü sana soru sınavda ya da denemede ya da testte dıştan içe doğru sorar ya da içten dışa doğru sorar. Tamam, bu yüzden bilmek zorundasınız. Sevgili arkadaşlar, ilk zarımız sert zardır. Sert zardır. Sert zar arkadaşlar içten içten kafatası kemiğine yapışıktır. Yapışık olan zardır. En dışta bulunur. En dışta yer alır. En dışta yer alan zar sert zardır. Sert zar, size bağ dokuyu anlatmıştık. İlk dersimizde anlatmıştık arkadaşlar. Sıkı bağ dokudan oluşur. Sıkı bağ dokudan oluşacaktır. İkinci yapımız ise arkadaşlar örümceksi zardır. Örümceksi zar olacaktır. Sevgili arkadaşlar, örümceksi zar da ortada bulunur. Ortada bulunuyor. Görevi de arkadaşlar sert zar ile sert zar ile ince zar arasını dolduran zardır arkadaşlar. Arasını doldurur. Onları birbirine bir ağ gibi arkadaşlar, bir örümcek ağı gibi birbirine bağlayacaktır diyoruz. Üçüncü zarımız ise arkadaşlar ince zardır. İnce zar da arkadaşlar en içte yer alır. En içte yer alan zarımızdır. Bu zar da arkadaşlar beyin kıvrımlarına yapışıktır. Beyin kıvrımlarına yapışıktır diyoruz. Gelecek hafta beyin getirdiğinizde e, elinizden geldiğince o zara e, zarar vermemesini söyleyin. Yani üstündeki zarı çıkarmasınlar. Onlar bazen çıkarıyor. Kasaplara söylersiniz zarı çıkarmasınlar ki ince zarı da size orada göstermiş olun efendim.
Hocam, kasap kafatasını kırarken ya beyne bir zarar gelmeyecek mi?
Gelmez. Onlar biraz daha profesyonelce kırıyorlar. Onlarda bir de elektrikli motor oluyor. Elektrikli motor, elektrikli testler oluyor. Onunla kesiyorlar kafatasını. Bizim gibi parçalamıyorlar.
Onunla kestiği için dağılmadan çıkarabiliyorlar. Tamam. Sevgili arkadaşlar, şu önemli bir yapı, BOS sıvısından bahsettik. Dedik ki dikkat edin, nerede olduğu önemli. İnce zar ile örümceksi zar arasında, örümceksi zar arasında arkadaşlar BOS neydi BOS?
Beyin omurilik sıvısı.
Evet. Beyin omurilik. Omurilikte bulunduğu için de söylüyoruz arkadaşlar. Beyin omurilik sıvısı bulunur diyoruz. Bakın size burada iki şekilde soru gelir. Bak buraya izle beni. Burada iki şekilde soru gelir. Der ki dıştan içe doğru yukarıda verilen zarları sıralayın bize. Dıştan içe doğru. En dışta ne olacak?
Sert.
Sonra ortada, en içte ince zar.
İnce.
Peki içten dışa say dediğimde ince zar, örümceksi zar, sert zar diyeceksin.
İnce.
Bir, birinci soru tipimiz bu. İkinci soru tipimiz şu. BOS nerede bulunur? Bunu soruyorlar. Mesela der ki soruda beyni darbelere karşı koruyan beyin omurilik sıvısı yani BOS sıvısı hangi iki zar arasında bulunur? Üçünü de verir size sevgili arkadaşlar, bilmek zorundasın. Örümceksi zar ile ince zar arasında bulunur. Birinci şekli bu. İkinci şekli şu. Der ki beyni beyni darbelere karşı koruyan beyin omurilik sıvısı ince zar ile sert zar arasında bulunur. Doğru mu bu? Yanlış. Ya da şöyle der, örümceksi zar ile sert zar arasında bulunur. Yanlış. Nerede bulunuyor? Örümceksi ile ince zar arasında bulunacak. Tamam, bu ifadelere lütfen dikkat edin. Bunlar sınavlarda, testlerde karşınıza çıkabilecek olan şeylerdir diyoruz. Peki. Sevgili arkadaşlar, beynimiz iki ana yarım küreden oluşur dedik değil mi? Beyninizi önden arkaya doğru yaran yarığın ismi neydi? Silvia. Biraz sesini yükselt Rabia. Silvia yarığıydı. Peki enine bölen yarığın ismi? Rolando yarığı. Bakın size Rolando yarığını göstereyim arkadaşlar. Rolando yarığı şurası arkadaşlar. Şu yarığın ismi, şekil üzerinde size göstereyim. Rolando yarığıdır. Cristiano Ronaldo'dan aklınıza gelsin arkadaşlar. Tamam mı? Rolando yarığı olacaktır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, iki yarım küreye ayrılıyor ama bak buraya. İki yarım küreye ayrılıyor ama iki yarım küreniz birbirine bağlıdır. Yani birbiriyle sürekli irtibat halindedir. İki yarım küreniz birbiriyle sürekli nedir arkadaşlar? İrtibat halindedir, bağlıdır. İşte iki ana yarım küreyi birbirine bağlayan nokta üstten nasırlı cisim, alttan da beyin üçgeni dediğimiz kısımdır.
Beyin yarım kürelerimiz üstten nasırlı cisim, alttan ise beyin üçgeni ile arkadaşlar birbirine bağlanıyor. Orayı da size göstereyim arkadaşlar. Şu kısım, şu kalın olan kısmı arkadaşlar nasırlı cisim diyoruz. Nasırlı cisim demektir bu. Diğer ismi corpus callosum arkadaşlar. Diğer ismi corpus callosum'dur. Kadınlarda daha gelişmiştir dedik. Bu yüzden kadınlarda beyin yarım küreleri arasındaki iletişim daha iyidir. Bu yüzden kadınlar bir aynı anda birden fazla işi birlikte yapabilir. Ama erkeklerin böyle bir özelliği çok fazla yok. Tabi istisnalar kaideyi bozmamak kaydıyla. Peki onu da yazacağım. Şurayı yazdınız değil mi arkadaşlar? Şurayı aldım.
Yazdık hocam.
Peki. Arkadaşlar şunu da ekleyelim. Çok fazla da bir şey kalmadı bugünlük. Beyin yarım kürelerini, beyin yarım küreleri üstten, üstte nasırlı cisim, altta ise, altta ise beyin üçgeni ile birbirine bağlanır. Birbirine bağlanır diyoruz. Orası da şu bölüm arkadaşlar. Tamam. Nasırlı cisim olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki. BOS'un görevlerini de verelim. Bugünlük bitirmiş olalım. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar artık şu yapıların ne işe yaradığını göstermiş olalım. BOS sıvısı diyeceğiz arkadaşlar. BOS sıvısı. Onu da şuraya yazıyorum arkadaşlar. BOS. BOS'un görevleri. Beyin omurilik sıvısının görevleri. Hatırlıyorsanız BOS sıvısını bir yardımcı hücre oluşturuyordu. Bu yardımcı hücre hangisiydi?
Efendim.
Ependim hücreleri arkadaşlar BOS sıvısını oluşturuyordu. İzle burayı, dinle burayı. Bak buraya. Sevgili arkadaşlar, BOS'un görevlerinden birincisi haydi yaşa. Beyni, beyni fiziksel etkilere karşı, sarsıntıya karşı, sarsıntıya karşı, darbelere karşı, darbelere karşı korumaktır. Haydi yaşa. Bu arkadaşlar, bu sıvının görevi beyni sarsıntı, fiziksel etki, darbelere karşı korumaktır. Aynı sıvı omurilikte de var. Zaten bu yüzden beyin omurilik sıvısı adını veriyoruz. İkinci kısım, ikinci önemli görevi arkadaşlar, İyon dengesini sağlar.
İyon dengesini sağlar. İyon dengesinden kastımız sodyum, potasyum, klor gibi arkadaşlar e, polarizasyon, depolarizasyonda görev alan iyonlardır. Tabi diğer iyonlar da dahil. Kalsiyum, magnezyum gibi iyonlar da dahil. Onun dışında arkadaşlar artık maddeleri artık maddeleri uzaklaştırır. Artık maddeleri uzaklaştırır. Boşaltma arkadaşlar, oradaki oluşan metabolizma sonucu oluşan artık maddeleri ne yapıyor? Uzaklaştırmış olacaktır diyoruz. Yani homeostasiye yardımcı oluyor. Kararlı iç dengeye yardımcı olacaktır. Onun dışında beslenmesine yardımcı olur arkadaşlar. Oradaki hücrelerin beslenmesine yardımcı olur diyoruz. Tamam. Sarsıntı, fiziksel etki, mekanik etkilere karşı beyni ve yapıslarını korur. Bir. İyon dengesini sağlar. İki. Artık maddeleri uzaklaştırır. Üç. Beslenmesine yardımcı olur. Dört. Bunları arkadaşlar sınavlarda, sorularda da görebilirsiniz. Yazılı sınavlarda da mutlaka karşınıza gelecektir. Yani bunları mutlaka sorarız. Mesela B O S'un görevleri nelerdir şeklinde basit tarzda sorular karşınıza gelebilir. Peki. Bugünlük bana sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı? Durduralım şimdilik videoyu.